Evet sevgili öğrencilerim, besinlerle ilgili fotokopimizin 24. sayfasında 168. konu başlığımız olan besin saklama yöntemleri. Sizde tabii şurada ısı ışık yazmıyor, eklemenizi istirham etmiştik. Şuralarda sizin fotokopide yok, birkaç ekleme yaptık. Bunları da eklerseniz rica ederim. Şu reçelin yanına bir de bir düzeltme daha yapmak istiyorum. Marmelat ve kek ekleyelim. Evet. Şekerle ben neyi korurum demiştim? Meyveleri, sebzeleri değil efendim. Çünkü sebzelerden şey yapmıyoruz, reçel yapmıyoruz. Marmelat nedir? Bir fikriniz var mıdır? Marmelatla reçeli öğretmenim demin gördük de ben görmemezliğe geldim. Bir yerde coğrafi işaretini almış. Marmelat efendim, nasıl diyelim? Şu kıvama gelmesidir. Nasıl tanımlayalım bunu? Nasıl tanımlayalım? Reçel yapılır gibi blenderdan geçirilmesi diyelim efendim. Blenderdan tam aynı karşılamaz blender'ı da. Şuradan efendim bakın şuradan ben demin görmemezliğe geldim de birisi almıştı. Evet. <clears throat> Evet. Kim almış kardeşim? Evet. Bizim orada da yapıyor zaten Gümüşhane kuşburnu. Ben Gümüşhaneli bizimkilermiş yapmış. Bakalım. Geri dedik efendim. Kayseri, Sivas. Bizim memleketini bulamıyor ya. Evet. Aa, yani sevgili memleketim. Evet, testi kebap vardı bizim oranın. Parmak söylende ilk defa duyuyorum. Şeyi almamışlar daha. Neye? Daha başvuru halinde. Kuşburnu marmelatı. Gümüşhane'ninki de. Aynen. O zaman Gümüşhane ve Gümüşhane Karadeniz bölgesinde şurada güzel bir ilimiz. Şurayı hemen alalım efendim. Kuşburnu yazalım efendim. Aynen kuşburnu olduğunu göstereceğim. Kuşburnu neydi? Onu anlatacağım ben size. Gümüşhane yazdık. Kuşburnu marmelatı. İkinci fotokopimizde İç Anadolu bölgemizde kaçtı kardeşim? 5 numara. Ona da bir daha Yozgat nerede? Canım memleketim. Kuşburnu marmelatı bir de yok orayı. Biraz şunu açmışken yazalım. Abi bizim orada testi kebap var ya. Testi kebabı niye almamışlar bizimkiler? Testi kebabı Yozgat yani. Bizim oranın en meşhur yemeğidir ya.
Evet. Aynen böyle yapılır efendim. Aynen. Allah Allah. Bu işte çeşitli malzemeler, et, soğan, domates vesaire neyse kardeşim, hatta şurada daha güzelini bulduk. Bir testin içine konur. Testi nerede efendim? Bir bakalım ağzı. Tabi testi kebabı Yozgat ilinin tescilli yemeğidir. Ama coğrafi işareti almamışlar. Tandır kebabı diyor. Değil abi, tandır kebabı değil. Niye bizimkiler şey yapmamış ki bunu? Hemen dönelim haritamıza. Bunu da benden ekleyelim. Testi kebabı ya. Testi kebabı bu. Ve Recep abiye hürmetler. Bunu Recep abi Allah razı olsun her sene bizim okula getirir. Bunu yazmamız lazım. Ara başı. Değil mi? Doğru mu yazıyoruz? Yanlış yazmıyorum. Ara başı. Evet, ara başı. Evet, yanlış yazmayalım. Kızar yoksa vermez bize Recep abi. Recep öğretmenimiz. Şimdi görebileceğiniz bir yere alalım. Sonra aşağı çekeriz. Kuşburnu marmelatı, testi kebabı, arabaşı Yozgat'ımızın. Evet. Ve Yozgat'ımızın bir özelliği vardır efendim. Nedir? Bizim bir kurtuluş günümüz yok. Yani işte Hatay'ın kurtuluşu, Adana'nın kurtuluşu. Neden? Allah'ın izniyle bizim oraya düşman girememiş efendim. Bizim oraya da bir şey derler. Ne derler? Yiğidin harman olduğu yer derler yani. Evet. Harman olmak ne demek? Kimi tuttuysan getir demek yani. Evet. Kuşburnu marmelatı, testi kebabı, arabaşı marmelata döndük. Şunu kapatayım. Testi kebabı. Testi kebabını yazdık mı? Evet. Testi kebabı, evet. Onu anlatayım ya. Bir dakika abi. Allah Allah. Testi kebabı efendim bu şekilde hazırlanır. Testinin içerisine ağzı hamurla kapatılır. Nerede abi? Hamur, yani işte aynen budur. Aynen budur efendim. Hamurla ya da alüminyum hamur. Alüminyum folyo gösteriş için. Alüminyum işte abi ya, olay burada yani. Evet. Sonra bu kardeşim ocağa atılır. Bu pişer içinde Allah Allah. Sonra işte evet. Bakın hamurlar ocakta değil, çok özür dilerim. Kül. İşte aynen bulduk. Aynen testiler efendim. Hamurlar kapatılır artık. Ne kadar testinin büyüklüğüne göre değişir malum pişme süresi. Pişer sonra ye yani. Öğretmenim Adana kebap mı güzel, Harbiye dürüm mü güzel, testi kebap mı güzel? Tekrar ediyoruz efendim. Ülkemiz bir bütün olarak güzel. Herhangi bir ilimizi ön plana çıkartmaya gerek yok. Yani her kebabın kendine özgü bir lezzeti, bir güzelliği var. Gerçekten Allah bizi çok şanslı bir ülkede yaratmış. Yani gerçek samimiyetle söylüyorum. Evet, burada pişer, yenir. Bu da güzeldir. Bakın evet orijinali. Ateş değil, kül üzerinde pişer efendim. Ateş yanlış ifade, evet. Bakın aynen.
Böyle sakin sakin pişer. Sonra efendim kapağı kırılır. Bakın şurada görüyorsunuz zaten. Bunun özelliği odur. Bir çekişle kırılır bu. Evet. Bu arada evet, tandır kebabını bakmadık. Şurada ne yazdık Yozgat'la alakalı? Kuşburnu marmelatı, testi kebabı, arabaşı. Arabaşı da evet. Güleceksin, bir Yozgatlı olarak ben bunu yiyememiştim yani. Çünkü yaptıkları zaman. Yani şimdi yediğim söylenemez. Evet. Bu var ya on numara bir şeydir. Yalnız ben ilk öğretmen olduğum zaman çocuklar Konya'nın Karapınar ilçesine atanmıştım. Ereğli'de bir arkadaşım çalışıyor. Orada sağ olsun davet etti arkadaşım. Dedi ki annem arabaşı yapacak bugün. Siz çok seversiniz. Yani aksi gibi de ben arabaşını hiç yemedim. Duymuşum tamam Yozgatlıyız falan filan ama evet. Gittik kardeşim. Aynen bu geldi. Bir tepsi böyle. Bunlar hamur. Lan önünde de işte bir çorba, tavuklu çorba gibi bir şey var. Yani ekmek yok. Yani ben ekmeksiz yiyemem yani. Neyse. Çorbadan aldım. Güzel, gayet lezzetli. Biraz acılı çorba. Dedi yok. Öyle yemeyeceksin. Nasıl yiyeceğiz? Böyle yiyeceğim. Nasıl böyle yiyeceğiz? Bu hamurdan işte kaşığı alacaksın. İşte çorbasından biraz alacaksın. Tamam. Öyle. Peki abi kural neyse uyacağız biz de ya, tamam. İşte hamurdan bir parça aldım ben çocuklar. Çorbadan da biraz aldım. Yani Allah affetsin, yiyenlere saygı duyuyorum. İğrenç bir şey yani. Dedim, çiğnedim, yutkunamıyorum. Güldüler bunlar bana. Dediler hayır, gene yanlış yaptım. Nasıl abi? Bu hamur alacağım. Suya işte bandıracaksın, kaşığa koyacaksın. Sonra çiğnemeden yutacağım bunu. Peki abi, biz ikinciyi aldık. Hamur. Çorbasından aldık. Tavuğundan biraz. Yutana kadar iflahım söküldü. Dedim ya Allah aşkına. Yani bana bir parça ekmek getirin. Ben bunu, çorba çok güzel, ben bu hamuru yiyemeyeceğim. Evet, bu işte değişik bir şey. Herkes, her yörenin kendine özgü. Fakat ben bir Yozgatlı olarak bunu bu şekilde yiyemedim. Ayıp mı? Yok. Ben çorbasını çok sevdim. Sağ olsun Recep öğretmeniniz de bize her yıl, hatta Mustafa Erdoğan rehber öğretmenimize buradan selamlar, saygılar gönderiyorum. Gülerek böyle dedi ki Recep abi her yıl dedi bu Ekim ayını dört gözle bekliyorum. Bu sen arabaşı yapıp getireceksin, biz de yiyeceğiz dedi ve çok sağ olsun. Recep abi de çok gönlü bol öğretmenimizdir. Mustafa öğretmenimiz de sağ olsun. Bunu şey yaparız. Her yıl okulda biz yeriz. Bu da evet marmelat öğrendik. Kuşburnu'yu anlatmadınız. Kuşburnu. Kuşburnu, kuşların burunlarını toplarlar.
Değil tabii ki. Değil mi? Kuşların burunlarını toplamazlar. Kuşburnu efendim bir meyvedir. Dırın dırın. Neden öğretmenim dırın dırın? Çekirdeği var kardeşim. Sebze olsa çekirdeği olmuyor işte, göremiyor çekirdeği. Kuşburnu efendim böyle doğal bir bitkidir. Doğal bir meyvedir. Toplanır. Bunun efendim marmelatı yapılır efendim. Kuşburnu marmelatı. Bak bu daha sonra marmelatı. Evet. Bu muazzam bir C vitamini deposudur. Kaynatılır bu efendim. Aynı bizim salça domates salçası Hatay'da yapılıyor olması gibi. Aynen böyle efendim. Kuşburnu toplanır kardeşim. Kazanlara konulur. İşte daha sonra süzülür efendim. Bu kaynatılır belli bir müddet. Aynı böyle bizim salça yaptığımız gibi. Sonra süzülür efendim. Marmelat çıkar. Muazzam bir C vitamini deposudur. Çok güzeldir. Neredeyiz? Marmelat. Evet, buradayız. Bir sonraki videomuzda devam edeceğim. Teşekkür ediyorum efendim.